Merhaba, bu dersimizde dokuzuncu sınıf Arapça ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık soruları çözüyoruz. Hazırsan başlayalım. İlk sorumuz, aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Metnimizi okuyalım. Şakkatun mefruşe fi hayyit tahrir. Leha gurfetun nevm ve gurfetul culus ve metbah ve hammam. El-imaretu garibetun min mahattatil metro. Kelimelerimize bakacak olursak parçamızı çözümleyelim. Ben şöyle yazdım, açıyorum. Üzerinde konuşuruz. Şakka daire, mefruşe eşyalı. Şakkatun mefruşe eşyalı daire. Fi hayyit tahrir. Fi d'da bulunma eki. Hay mahalle, et tahrir özgürlük, kurtuluş anlamına da gelebilir. Kurtuluş mahallesinde ya da özgürlük mahallesinde eşyalı daire. Leha onun var. Ha dediğimiz daire. Nesi var onun? Gurfetun nevm, yatak odası. Gurfetul culus, oturma odası ve matbah, mutfak ve hammam, banyo. Onun var, yani dairenin var, banyo, mutfak, oturma odası ve yatak odası var. Al-imaratu apartman, karibetun minle kullanılır. Yakın. Nereye yakın? İstasyona. Mahatta istasyon. Ne istasyonuna? Metro istasyonuna. Mahattatil metro. Toparlarsak, Özgürlük ya da Kurtuluş Mahallesi'nde eşyalı daire, dairenin yatak odası, oturma odası, mutfak ve banyosu var, mevcuttur. Al-imaratu karibetun min mahattatil metro, apartman metro istasyonuna yakın. Şimdi sorumuza bakalım. Eyne nerede demek? Eşşukka el mefruşe parçamızda nekre hali vardı. Bu da marife hali. Yani bu belirli, bu belirsiz. Ee, daire ne oldu anlamı? Eşyalı daire nerede? Ben bu soruya cevap vermek istersem öncelikle soru edatını atmam lazım. Eyne'yi atıyorum. Sonra şu eyneden sonraki geçen kelimeyi parçada bulacağım. Evet, girişteydi, ilk cümleydi zaten. Ee, eyneden sonra şu iki kelimeyi yazacağım. Eşşukkatul mefruşe yazdım. Neredeydi? Fi hayyit tahrir. Yani ilk cümleyi tamamen yazacağım. Ama başına eliflam getireceğim. Eliflamlı halini yazacağım yani. Eşşukkatul mefruşe fi hayyit tahrir. Bu arada fi hayyit tahrir dememiz de yeterli. Kısa cevap da verebiliriz. Fi hayyit tahrir cevabımız için yeterli ama şu eşyalı daire ifadesini de başına yazabiliriz. Sonraki sorumuza bakalım. Hel el imaretu karibetun, apartman yakın mı? Nereye yakın mı? Min mahattatil metro, metro istasyonuna yakın mı? Cevabımız neydi? Burada bu cümlemizde zaten yakın olduğunu belirtiyordu. Ne yapacağım cevap vermek için? Soru edatını atacağım, yani heli atacağım, yerine neam yazacağım. Sonra şu cümleyi aynen yazacağım. Naam el imaretu karibetun min mahattatil metro. Naam, evet. El imaretu karibetun min mahattatil metro. Evet, apartman metro istasyonuna yakın. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde geçen fiilleri belirleyiniz ve ifade ettikleri zamanı karşısına yazınız. Yani bu fiilleri belirledikten sonra mazi fiil mi, muzari fiil mi ya da geçmiş zamanı mı yoksa şimdiki ya da gelecek zamanı mı ifade ettiklerini karşılarına yazacağız. Cümlemize bakalım. Ahmet yahrucu minel beyt. Minel beyt evden, yahrucu çıkıyor. Kim çıkıyor? Ahmet evden çıkıyor ya da çıkar. Muzari fiil geniş zamanı ya da şimdiki zamanı ifade edebilir. Cümlenin gelişine göre çeviririz. Öncesine ve sonrasına göre. Biz çıkar diyelim. Ahmet evden çıkar. Fiilimiz ne burada? Yahrucu. Buraya yazacağız. Ben yazılmış halini açıyorum. Yahrucu zamanı da muzari, yani geniş ya da şimdiki zamanı ifade ediyor. Sonraki cümlemiz ene vehebtu ilel medrese. İlel medrese okula, okula, vehebtu gittim, ben gittim. Ben okula gittim. Buradan fiilimiz vehebtu ifade ettiği zaman mazi fiil, mazi fiil eklerini sonuna alır. Oradan da anlayabiliriz. Vehebtu mazi fiil buraya yazıyoruz. İfade ettiği zaman da mazi ya da geçmiş zaman diyoruz. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki soruları meslekleri dikkate alarak cevaplayınız. Sorularımıza bakalım. Men ile başlıyor. Kim? Bakalım neyi soruyorlar? Men yetbuhut ta'am. Kelimelerimize bakarsak men kim demek? Yetbuhu pişirir. Et'tam yemek. Ne oldu yemeği? Kim pişirir? Türkçe'ye daha güzel çevirirsek yemeği kim yapar diye de çevirebiliriz. Men yuhafizu ala emnil vatan. Şöyle açalım kelimelerimizi.
Men kim? Yuhafizu korur. Muhafaza etmek dilimize geçmiştir. Bu fiilin mastarı. Ala ile kullanılır. Men yuhafizu ala kim korur? Neyi? Emnil vatan. Ala emnil vatan. Vatanın güvenliğini, emniyetini kim korur? Evet, birinci sorumuzun cevabı ne olacak? Aşçı. İkinci sorumuzun cevabı da polis olacak. Şöyle açalım. Men yetbuhut tam. Et-tabbahu yetbuhut tam. Yemeği aşçı pişirir. Vatanı kim korur? Eşşurti. Eşşurti yuhafizu ala emnil vatan. Vatanın güvenliğini polis korur demiş olduk. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen sayıları Arapça rakamlarla yazınız. Arapçada birler basamağı önce, onlar basamağı sonra söyleniyor. Bakalım. Selâsete aşar. Aşar onlar basamağı. Selâse üç idi. O zaman ne oldu? On üç. İşrun yirmi demek. Aşaraya benzer ama aynın harekesi esredir. Sonunda da bir vavnun vardır. Seb'ate aşar. Ee, seba kaçtı? yedi. Aşarla birlikte on yedi. Ehade aşar. Aşar on idi. Ehade hangi sayıya benziyor? Evet, vahide benziyor. Burada vahid kelimesindeki sayısındaki vav harfinin düşmüş olduğunu düşün. Ehade aşar on bir demek. Tis'ate aşar. Tis'a kaçtı? dokuz. Aşar on, on dokuz. Ne oldu? on dokuz, on bir, on yedi, yirmi ve on üç yazacağız. Bunları Arapça rakamlarla yazacağız. Hemen ben şöyle grafik tabletle nasıl yazacağını göstermeye çalışacağım. Buraya kaç yazıyorduk? on üç. Evet, bir aynı şekilde Türkçedeki bir şeklinde yazabiliriz. Üçü de şöyle çevireceğiz. Yani şöyle üç sap yaptığımızı düşünün. Bir çizgi çektik. Bunu yukarıya bakan üç şeklinde yapacağız. Evet, on, üç. Bu da tablet kaynaklı, ben biraz eğik yazıyorum. Sen daha düzgün yazarsın. İşron yirmi idi. yirmi için bir iki bir de sıfır yazacağız. ikinin şöyle çizgisini uzattığını düşün. Sonra bunu ters çevir, yukarıya doğru yaptığını. Şöyle. Evet, konumu değişmiş bir iki diyebiliriz. Açısı değişmiş bir iki daha doğrusu. Sıfırda nokta.
bir, iki, bir de sıfır yaptık. Sebate aşer on yedi idi. on yedi için tabii ki birler basamağı için yine biri yazdık. yediyi nasıl yazacağız? Arapçada yedi ile sekiz karışır. Şöyle yapalım. Baştan sona ben şuraya rakamları yazayım. bir, iki, az önce yazdık. Yani şöyle yazıp konumunu değiştirdik. Öyle düşün. üç, aynı şekilde. Şu üç görebiliyor olman lazım. dört, bu üçün tersi. Bizdeki üçün tersi. Şöyle. Bu biraz köşeli de yazılabilir. Kitaplarda bu şekilde de görebilirsin. Şöyle. beş, bir yuvarlak. altı, bu ikinin tersi ama bu oyuk. Çok fazla oyuk değil. Daha bir dik. Bizdeki yediye benziyor. yedi, şöyle bir V harfi. sekiz de bunun tersi. Ne oldu? İki tane V harfimiz var. Biri yukarıya bakıyor, biri aşağıya bakıyor. Bunun hangisinin yedi, hangisinin sekiz olduğunu nasıl ayırt ederim? Birinin altına şöyle bir çizgi çektiğimde yedinin y'sine dönüyorsa o yedidir, diğeri sekizdir. Dolayısıyla biz buraya bunu yazacağız. Devam edelim. dokuz da böyle. Bizdeki dokuzun aynısı. Evet, on yedi nasıl yazacağım? Bir bir yazdım. Bir de yukarıya bakan V yazdım. yedi. Ahada aşar on bir olduğuna göre iki tane bir yazacağım. Tisate aşar hemen buradaki dokuz yazacağım. Yani bir bir, bir de dokuz. Evet, rakamların yazılışı bu kadar kolay. İstersen alta tekrar bir yazalım. Bir elif gibi düz bir çizgi. iki şu şekilde. Nasıl yaptım ben? Bir iki yaptım. Sapını uzattım. Şöyle çevirdim. Bu şekilde yaptığımı hayal et. ikiyi yukarıdan görebilirsin. üç yaptım ve bir sap yaptım. Onu da yine çevirdim. bir, iki, üç, dört, üçün tersi. Şöyle köşeli de yapabilirim. Şöyle aynı harfi gibi de yapabilirim. beş, bir yuvarlak. altı, ikinin tersi ama çok iki kadar çukur değil. yedi, yukarı bakan ve sekiz aşağı bakan ve dokuz bizdeki dokuzun çok çok benzeri. Sadece çizgisi düz. Bizdeki dokuz şöyle bir kuyruğu da vardır. Ya da şöyle de yapabiliriz. Ama bunun e, çizgisi düzdür. Onda böyle. sıfır, bir nokta yani. Rakamları yazmak gördüğün gibi gayet kolay. Hemen ben yazılmış, Arapça yazılmış hallerini de açıyorum. Evet, burada da görebilirsiniz. Şuradaki üçü görebilirsin. İşaretleyecek olursam şurası bizim üç ama açısı değişmiş. Şurası bizim iki.
Burası yedi. sekizden nasıl ayırt ediyorduk? Altına bir çizgi çekiyorduk. on bir zaten bizimkiyle aynı. on dokuz da bizimkiyle aynı. Sayılar kısmı bu kadar kolay. Rakamlar kısmı daha doğrusu. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri görsellere göre uygun ifadelerle tamamlayınız. Görselleri önce bir inceleyelim. Bir ev bir ağaç, bir ev bir ağaç. Dikkatimizi çeken konu ne? Bu ev, bu evden bir tık daha büyük. Yani bu ev daha küçük. Ağaçla kıyasladığımızda bu ev bundan daha küçük diyeceğiz herhalde. Bakalım. Burada iki kalem var. Dikkatimizi çeken kalemlerin fiyat farkı. Biri on T L, birisi sekiz T L. Şimdi cümlelerimize bakalım. Hazel beytu sagir. Evet, haza bu demek. El beyt ev, sagir küçük demek. Bu ev küçük, bu ev ondan da küçük diyeceğiz. Hazel beytu asgar minhu. Ne oldu? Küçük, sagir, daha küçük demek için asgar diyeceğim. Nasıl diyeceğim? Onu hemen şöyle gösterecek olursam. Sagir kelimesinde şurada bir y var. Son harften bir önceki harf. Bu y'yi atıyorum. Başına da bir elif getiriyorum. Bu y'yi elife dönüştürüyorum gibi de düşünebilirsin. Bu kıyaslama ismi tafsil konusu bu şekilde. Çok kolay yani. Silelim. Sagir asgar olacak. Şimdi aşağıdaki cümleye bakalım. Hazel kalemu rahis. Haza bu kalem. Kalem. Rahis ucuz. Peki ben bunu nasıl daha ucuz yaparım? Hemen son harften önceki y'yi sileceğim. İlk kelimenin başına elif yazacağım. Buradaki y'yi elife dönüştürdüm diye de düşünebiliriz. Şimdi ben yazılmış hallerini açacağım. İsmi tafsil gerçekten kolay. Evet. Sagir küçük, asgar daha küçük. Minhu ondan, mindenden, hu da burada evi kastediyoruz. Bu ev küçük, bu ev ondan da küçük diyoruz. Hazal kalemu rahis. Bu kalem ucuz, on T L. Ama bu kalem ondan da ucuz. Hazal kalemu erhas minhu. Bu kalem daha da ucuz, ondan da ucuz. Ne yaptık? Buradaki y'ler gördüğün gibi burada yok. Ama buradaki elif, burada fazlalıkta elif var, başına, başına elif gelmiş. Eğer ki sıfatımız burada kebir olsaydı nasıl yapardık?
Kebir, ekber. Tavil, etvel. Cemil, ecmel gibi. Altıncı sorumuz, aşağıdaki cümlelerde geçen zamirleri belirleyiniz. Karşısında boş bırakılan yerlere anlamları ile birlikte yazınız. Cümlelere baktığımızda burada ilk cümlede ene ve ikinci cümlede huve hemen dikkatimizi çekiyor. Ene ben, huve de erkek için o demekti. Ama biz yine cümlelerimize bakalım. Ene ben, uhibbu severim. Neyi severim? Er-riyada, sporu severim. Ve seezhebu gideceğim ve gideceğim. İlen nadi er-riyada, ilen nadi riyada, spor kulübüne. Ben sporu severim. Toparlanmış halde açarsam ben sporu severim ve spor kulübüne gideceğim. Ve yuhibbul kıra'a. O yuhibbu sever. Şöyle açalım anlamlarında. O sever. Neyi? El kıra'a okumak demek. O okumayı sever. Ve seyeshebu gidecek. Nereye? İlâ nadil mektebe. Evet, o okumayı sever ve kütüphane kulübüne gidecek. Mektebe, Arapçada kütüphane demektir. Bu çok karıştırılır. Mektep, Türkçe'de okul eş anlamlısı ama Arapçada mektep okul demek değil. Ofis, büro, masa, sıra, çalışma masası anlamları var. Ve mektebe de kütüphane demek. Evet, buraya ene yazdık. Buradaki zamir ene, anlamı ben demek. Buraya huve yazdık. Anlamı o demek erkek için. Sonraki sorumuz, aşağıdaki cümlenin Türkçe karşılığını yazınız. Cümlemize bakalım. Önce okuyalım. Hivayatul mufaddalatu er-resm. Lihenneni la uhibbu kuretel kadem. Bakalım anlamlarına. Hivayeti hobim demek. Hiva, hivaye hobi, hivayeti benim hobim. El mufaddala tercih edilen, sevilen anlamlarını da çevirebiliriz. Favori anlamına gelir yani. Favori hobim demeyiz de biz en sevdiğim hobim diye çevireceğiz bunu. Neymiş hobisi? Er resim. Resimdir. Resim yapmaktır ya da. Lienneni, lienne çünkü lienneni çünkü ben demek. La uhibbu sevmem. Uhibbu severim. La uhibbu sevmem. Neyi sevmem? Kuretel kadem futbolu. Kure top, el kadem yani kadem de ayak demek. Kelime çevirisini yaparsak ayak topu aynı İngilizce'deki futbol kelimesinin İngilizce'de ayak topu anlamına geldiği gibi. Sonraki sorumuza geçelim. Cümlenin toparlanmış haline bakalım önce. En sevdiğim hobim resim yapmaktır. Çünkü ben futbolu sevmem ya da sevmiyorum şeklinde de çevirebiliriz. Evet, son sorumuz, aşağıdaki soruyu kendinize göre cevaplayınız. Soruya bakalım. Ma hivayetukel mufaddala. Bu K de olabilir, K de olabilir.
Ma hivayetukil mufaddala. En sevdiğin hobin nedir? Şöyle bakarsak ma ne demek? Hivaye hobiydi. Hivayetuk senin hobin nedir? El mufaddala favori hobin, en sevdiğin hobin, en tercih ettiğin hobin gibi. Favori hobin nedir? En sevdiğin hobin nedir? Buraya cevap vermek için sorudaki ma edatını atıyorum. Hivayetuke demiş soruda. Ben bunu benim hobim olarak çevirmem lazım. Yani K yerine Y yazmam lazım. Hivayeti el mufaddala aynı nokta nokta. Sonra neyin hobimiz neyse onu yazıyoruz. Mesela ben buraya okumaktır dedim sanırım. El-kıraa okumak demek. Kıraatel kutub da diyebiliriz. Kitap okumaktır. Bununla birlikte birkaç hobi yazdım ben buraya. Onlara da bakalım. El-istima ilel musika müzik dinlemek. Rukubut derrace bisiklete binmek. El-meşi yürümek. Es-sibaha yüzmek. Şu kısma bunlardan istediğin birini yazabilirsin. Burada yapman gereken soru edatını atmak ve hivayetuke'nin sonundaki K'yi Y'ye çevirmek. En sevdiğim hobim okumaktır. İstersen bunlardan birini de yazabilirsin. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Sınavınızda hepinize başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.